Hey! I am Bulut. Neyse bu aptalca. Bunun aksine what do uçak modu ne alaka? What do
Ha, dedi bugün aradım yanına, cumartesi günü aradım
Subscribe. Abone tuşunun parlamasını istiyorum. O yüzden subscribe diyorum mal gibi.
Bir kere abla aradım dedi, hoş geldin dedi, de şey yaptım dedi, aradı dedi, sonra şey dedi, söylüyordu dedi, Moya'ya
Wi-Fi'ye bağlanmam lazım. Hello guys. Hadi hadi Roblox. Hadi hadi Roblox. What do?
Ha, memlekete gidince oralarda pek hasta olmuş.
Din din din.
Oğuz'a da o zaman anlatıyormuş, daha buradan çok hasta olmuş.
Bağlandın ulan.
Hava değişimi şey yapmış. Yok be, o kadar ben Akçaabat şeye hava durumunda gösteriyor da otuz yedi otuz sekiz bir kere mi ne kırk oldu.
Holding.
O öyle deyip geçiyor.
What do?
Altmış derece
Hemen interneti kontrol edip geliyorum.
yüksek değil.
No internet. Ay internet gelmiş.
Tamam, hadi sağ ol. Yok inşallah şey yapınca ararım, ilacı alınacak.
Hayvan. Fransa.
Evet, şeyini biz de saatini tam bilemiyoruz biliyor musun?
Na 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 na.
Bazen erken
Neyse bu aptalca. O aptalca olduğuna göre oyuna devam edebiliriz.
ben şey komşu şey selam söyle.
Bu yüzden de Roblox'a. Fortnite. Neye giriyorduk? Buna giriyorduk değil mi? Unuttum lan oyunu. Şaka yaptım, unutmadım. Çünkü üç gündür bu oyunu oynuyorum. Hello. Hello guys. Hadi. Roblox. Hello guys. Ya.
Bulut tavuğu yesene Bulut. Evet, yemeği yemeyecek misin şimdi?
Akşam yerim. Ya şu yemek konusundan nefret ediyorum. O ne lan? Klasik. Ya he. Arkadaşlar bunu Türkçe yapıyorum yoksa hiçbir şey anlamıyorum. Mesela dükkan. Dükkan neydi lan? Bak burada ne yazdığını anlamadım. O yüzden burayı Türkçe yaptım. O yüzden B'ye basıp dükkandan bir şeyler alacağım için mutluyum. Oha lan bu ne?
İğrenç mi? <laughs> İğrenç. Mitik mitik. <laughs> Gizemli lan o. Gizemliye mitik diyen salak. Oh yeah. Ama burada runner yazıyordu. Ne kadar saçma değil mi? Runner kazan. Runner kazan anlamına gelmiyor lan. Oh shit efekte. Oh shit efekte. O nasıl bir söz lan? Dersiniz. Ama bana göre öyle. Dur ya. Mister Beast, Mister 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 Beast, Mister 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 Beast, Mister Beast, Mister Beast, Beast, Mister Mister Beast, Mister Mister Beast, Mister Beast, Beast, Mister Mister Beast, Mister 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 Beast, Mister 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 Beast, Mister Beast, Mister Beast, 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 Mister Beast. Şu an herkesin beni kovaladı. Mister Beast, Mister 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 Beast, Mister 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 Beast, Mistik, Mistik hareketler. Mistik hareket videosu da yapacağım. Mister Beast, Mister Beast, Beast, Mister, Mister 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 Beast, Mister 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 Beast, Mister Beast, Mister Beast, Beast. Herkes şu an beni mi kovalıyor? Mister Mister Beast, Mister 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 Beast, Mister Beast, Mister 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 Beast, Mystic Beast, Beast. Mistik hareketler part on three. Mister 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 Beast, Mister Beast, Mister Beast. Buraya gelemezler. Enayi. Oğlum sadece bekleyenler var. O sırada ben Mister Beast. Mister Beast. Hayır. Enfekte. Hemen A F K. yetmiş bir saniye A F K kalan kişi. Beni izleyen yok, okey. A F K. Ya hep de enfekte oluyorum. Enfekteden bıktım lan. Oh shit hell man. Şunu enfekte yapın. Kron şeylerine yine çalışıyorum. O adam hayvan gibi iyi oynuyor. Hayvansın. Sen hayvan mısın? Drago.
Ah. O adı, adamın adı ejderha ama adı Dragon. Bruh. Mister Beast. Şarjım mı bitiyor lan? Şarjım bitiyormuş. Neyse. Ama hallettim. Oğlum son tek kişi lan. Onu alana yüz bin dolar. O adam oyunu bitirdi. Mister Chaos Canyon'u. Bunda Crown olabilir. Ama roket arenasında olmaz. Çünkü gerizek, bazı gerizekalılar bizi yakıyor. Hatta bütün deliler. Vurmayı bırak lan bana. Salak mısın? Tamam. Aa bu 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 bu, bu Kaos Kanyonu'nu kazanacağımı söylüyor. Çünkü yanında kazanan harita yazıyor. Mo. Evet, ne geliyor ne geliyor? Hadi kartlarda touch gelsin. Touch. Touch touch. Doggy dog. Oha. Herkes için ücretsiz. Ama katil daha güzel. Ya inşallah katil olmam ya. Hello. Ya tamam ya, beni bırakın artık lan Santa. Dur, burada ne yazıyor? Bir Blocks Furnace by the... Oha, Santa alabiliyormuşuz. Santa satın almak istiyorum. Burada neden Santa'nın reklamı var? Santa reklamı. Bedavadan Santa alabilirsiniz. Çünkü sana Santa gerizekalısı hapse girdi. Santa harbi. Bu arada Santa'ya inanan var mı? Santa yalan bu arada. Hristiyanlar inanır anca. Çünkü salaklar. <laughs> Oha lan. Birazdan bu çatıya çıkacağım. Abone olursanız çıkabilirim. Lütfen. Aha, abone oldu biri. Okay. Bu arada canlı yayının gelmesini istiyorsanız abone olun. Tamam, burası güzel. Buraya çıkamazlar. Havaya bak lan. Eski Roblox'ta ne kadar gerizekalı. Fridge. Adamın oyununu çöküyor lan Fridge. Hello guys, how about Roblox? Be. Doggy. Örümcekler. Ejderha doğmuş. Umurumda değil. Bu ne? Oha, bu ne? O adamın envanterini çalıyor. O arkadaki müzik beni gerdi. Enayi buraya çıkmaya çalışıyor. Buraya çıkmadan öleceksin bu arada. Aa. Ya hayır ya. Git lan. Ho! Headshot. Ya kovmayın beni gerizekalılar. Sami gerizekalı. Oh shit.
Ya kavga başlatmayın. Başlayacağım kavganıza. Tek senle ben kaldık Luffy. Biliyorsun değil mi Luffy? Buraya katil mi geldi lan az önce? Oh shit man. YouTube'a yüklemeyeceğim. Dedim ama YouTube'a yükledim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok headshot. Anca headshot atarsınız. Oha lan, burada biri var mı? Ya ölmeyin artık. <laughs> Beni duyuyorlar mı acaba? Mesela kavga başlatmayın. Brr. Neyse burada iyi headshot atılır. Oh shit, burada katil var. Oo. Canım gitmezse veya bu turu kazanırsam abone ol. Yüzde yüz bu turu kazanamayacağım. O yüzden abone olmayacaksınız. Ama şansımı deniyorum. Part bir. Bir de mouse'tan oynuyorum ya, çok sıkıcı. Aslında mouse'tan oynamak güzel. Hayır ya. Hayır. Mouse'u tutamayacağım. Ha. Nasıl ya? Ben hayır. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Burada sadece tabletimin şarjı varmış. De. Ya abi gider misin? Abicim öldüm ya. Allah sizi. Belanızı. Tam bela okumayacağım. Neyse. Ama bu bunların hiçbirine gerek yok çünkü Fortnite. Neyse bu Lego ayağımı acıtabilir. O yüzden. Baby son. Baby something running on na. He holds. Bam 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 bam. İnsanlara söylüyor ama kendi yapıyor. Pislik hareket. Bu ne? Bu kron mu? Kim ölmüş? Şurada biri ölmüş ama burada polis de var. Ne yazıyorsun lan, küfür mü ediyorsun? Shit. Shit diyordur kesin. Oh shit. Benim öldürdüğümü bilmemeleri lazım. <laughs> Oh shit man. Şimdi bunun altından geçeceğim. Nasıl geçeceğimi bilmedim. Aha bu ne? Ölmüş yazık. O skibidi tuvalet mi? Lan su skibidi tuvalet var. Yakalayın şunu. Zombi. Skibidi tuvalet seven abone olsun. Sevmeyen de like atsın. Skibidi tuvaletin videosunu gelmesini istiyorsanız abone olun.
Yani Skibidi Tuvalet'e tepki de verebilirim. Fikri'nin de kanalına tepki verebilirim. Ne kadar saçma değil mi? Unitlete game gücü. Ama bu kadar salaklık yeter. <laughs> İşte şimdi yandınız. Aslında onun gerçek küfür. Ama bunu sorgulamayacağım. Bombanın bitmesini bekleyemeyeceğim. O yüzden de oyundan çıkacağım. Yani gerçekten bombanın bitmesini bekleyemem. Beklersem çok fazla zaman kaybedeceğim. Dur yine. Evet bu. Hadi bomba. Ne seçildi? Bu arada. Oha taç. Hadi. Taç var lan. Tezgah lan bu. Dın dın. Tezgah. Tezgah lan bu. Tezgah saçmalığı. Tezgah hangi tezgah? He, sekizinci çıkışta kimi? Oğlum adamı köyüymüş ya. Bu arada arkadaşlar köyü seven abone. Taç seven abone olsun. Sevmeyen de yani sevmeyene de yani. Sevmeyen de bu videoyu izlemesin. Taç almak istiyor musun diye sorarsa oyun evet dersem enayilik yapıp oyun bana Crown'u vermez. Bu arada Crown'un bir değişikliği olmayacağı için bu videoyu yapmayacağım. YouTube ekleyeceğim de burada bekle. Çok enayilik yapıp buradan geçecekler değil mi? Evet, enayilik yapıp adamın taçını alıp sonra da başka birine kaptıran ben. Böyle yapacağını ve beni sıkıştıracağını mı sanıyorsun gerizekalı? Oo, wow! Buna kanamam. Tabii ki kanarsam da salağım. Evet, bunu aldım. Bunu yapmamalıydım. Ama Dragon. Oha, Dragon almış lan taçı. Taç gücü. Oğlum salak mısın sen? Tezgah lan bu. Oğlum bundan alınır. Bak önlerine çıkarsanız alabilirsiniz. Değil mi? Allah. Kaç kez Allah. Kaç kez Allah dersem o kadar abone olun. Neyse bununla dalga geçmek çok kötü olacağı için. Aha şuradan biri geliyor. Şurada, tam şurada. Bak buraya geliyor. Burada bekleyin. Ve taşını al. Çok oraya gidiyor. Nerede lan bu? Burada da taç yok lan. Bu taç mısın lan sen? Ha, biri dışarıda. Dışarıdakini yakalayın. Drago. Ejderha. kırk saniye taçını tutamazsın. Demiştim.
Bulut ben benim odada ütü yapıyorum. Oldu mu?
Hı hı.
Şunu alayım da bir yere üstüne.
Aldılar lan. yirmi iki, yirmi bir. Bu taçı alamazsam da bana bulut demesinler. Desinler. on iki, on bir, on, dokuz. Ya kesin alacaklar taçımı ya. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, hadi bir. Oo, turu kazandım. Turu kazandım. İlk defa kazandım. Yeah, kazandım. Turu kazandım. Oğlum ilk defa taçla tur kazandım lan. Bunu üç kez yapmıştım da. Neyse. Bakın arkadaşlar, turu kazandım, gördünüz siz de, tur kazanıldı. Yupi. Alamadınız, ne oldu he? Ne oldu? İnayiler, ezikler. İşte öyle kalırsınız. Burada crown olmaz ya. Taş olmayacak kesin. Burada taş yazamaz. Yazarsa da umurumda değil. Yani oyundan çıkarım direkt. Çünkü bakın arkadaşlar, turu kazandım. Kesin bunları kazanamayacağım. Dondurucu olacağım yüzde yüz. Ama kendime hiç güvenmiyorum. Kaos. Kaos olsa herkes için ücretsiz kötü ya. otuz otuz iki. Herkesin otuz üç. otuz üç de otuz üç. Bu ne ya? Pişti kartı gibi. Bir de vurmaya çalışıyorlar ya. Çok komik. Aa, kazan. Oh yeah. Şansımı deneyen. O hitman. Neyse ben burada kalacağım. Kimseye yardım etmeyeceğim. Şaka edersek para kazanırız. Dıdıdıdıdıdıdıt. Bu da bir başarı. Değil mi? Kanka yardım etmek dünyanın en iyi şeyi. Yardım edersen bile para kazanıyorsun ya. Aha para. Madeni para bulundu. Bu oyunda para kasmak çok güzel. Yani çok kolay kazabilirsin. Kankalar, donarsan beni kurtarırsınız. Ben sizi hayvan gibi kurtardım. Aa! O sesi biliyorum ya. Aa! Gerçekten aa! Lan yardım edin. Yardım edin. Oh yeah. Teşekkürler. Ben size o kadar yardım ettim. Etmezseniz de yani size size kalmış bir olay. Yardım edin. Bu deli iki saattir donuyor. Oha. Orada donmayı nasıl başardın kınık?
Seni kurtarmayacağım. Seni kurtaramayacağım hatta, oraya çıkamam. Havada donmayı nasıl baş? Hayır! Hayır, donmuş olmayacağım. Soğutucu olmak istemiyorum. Yeah. Seninki kazan. Oha canım çok az canım. Uhu. Oha lan, ben yüz kırk yedi saniye nasıl dayanacağım acaba? Sarkımda. O yüzden burada kalmak en iyisi. Oha! Havadan nefret ediyorum. A F K. Anca vurursunuz lan. <laughs> Tam gelirken donduracağım. Abi soğutucu olmak da yani. Hello guys. Roblox. Ya abi. Şunlardan bir tane alacağım. Juggernaut. Ya en kötüsü. En kötüsü. Oha lan, ben bu biyomu biliyorum. Çok güzel. Şeyin Kaos Kanyon'un daha iyisi. Biraz daha iyisi. Yani meşeriklek. Meşeriklek. Evet. Doğru duydunuz. Uydurmadım. Meşeriklek. Baksanıza ne güzel. Şurada mezarlar vardı. Hala burada mezarlar var var. Bu arada arkadaşlar burada ne yazıyoruz? Serbest bırak. Tamam. Burada yatıyor elmanisyon. Oğlum şu Juggernautlar. Elmanisyon. Burada biri yatıyormuş. Bu kim lan? Bu seç. Ne yazıyor lan burada? A B C seni net more hayat deneyime. Hayır. Hayır. Katılmayacağım. Çünkü beni artık beni artık videolarımda beni rahat bırakın lan. Bakın burada haçlar var. Bu haçları yıkmam lazım. Mezarın üstünde zıplayacağım. Ha. Neyse, bu gerçek bir oyundan itibaren değil. Burası gerçek değildir. Hadi ya ama. Bu kadar saat de yani. Vurun lan bu hayvan. Kerebiç. Tadı kerebiç gibi.
Dibindeyim kanka. Kanka bir şey söyleyeceğim. Öldüysen bu oyunda öleni Allah rahmet eylesin. A- acaba burada ölürsek bütün Juggernaut'ları öldürmemiz lazım. Ama Juggernaut... Oha lan burası çok güzel. Burası mağara. Aa! Ne ya? Ya burası. Ya bu ne? Burada hayvan gibi bir çiçek var. Bu ne? Aman ben Juggernaut oynamayacağım. Çünkü Juggernaut dünyanın en kötü oyunu. Doors mu oynasam lan? Aa, yirmi iki dakika olmuş oha. Oğlum bu ne? Touch. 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 Touch mı ver lan? Touch mı vermezsen seni gebertirim, anladın mı? Buradan gelecek. Yüzde yüz buradan gelecek. Neyse buradan. Buradan gelmeyeceğine göre dur hesaplamam lazım. Bu taçı alırsam taçımı geri alacakları için altmış yedinci saniyede almam lazım. He. altmış yedinci saniyede almadım ama. Ama bu salakları dinlemeyeceğime göre aslında, aslında hesaplamalarıma göre bu, bu taçı alacağımı söylüyor hesaplamalarımı, alamadım. Neyse başka bir taç almaya çalışacağım. Belki bunu alabilirim. Çünkü bu SWAT enayi oynuyor. Neyse başka bir şey almaya çalışalım. Mesela şu taç. Bak bu taç enayi gibi oynuyor. O yüzden buradan çıkacağına göre buraya hesaplamam. Buradan geleceğine göre bunu alabiliriz. Bak. Bunu yüzde yüz alamayacağıma göre bu, bu çocuğun iyi oynadığını biliyorum. Bu çocuk iyi oynuyor herhalde. on yedi on altı. Hayır. Ben senin taçını almam lazım. Ve bu turu kazanmam lazım. Bu turu kazanmaya and içtim lan. dört. Kazandı lan turu. O adam son anda aldı. <laughs> O hareketi yapmasan mı kanka? Roblox en enstrümanla Dive Moti. Emote almak istemiyorum. O yüzden buna bedavadan para verecek halim yok ya. Up da koltuğu. Hayır! Allah kahretmesin. Oyunum çöktü. Oyunum çöktüğü için oyunu bırakmam lazım. Aa! Ya!
Oyun kendine gelmiştir. Dur, hesaplamalarıma göre bu taçı olmanın bir yolunu biliyorum. Önlerine çıkmak. Evet. Bu video beş dakika sonra sona erecek. Son üçüncü taç çıkmazsa yemin ediyorum abone olun. Bu nasıl bir söz? Dur lan, işe yaramayan atkımı alacağım. İşe yaramıyor. Evet, Edgar'ın atkısıyla aynı değil bu. Bu işe yaramayan atkı. Bu atkı sponsor atkısı. Galatasaray. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Edgar Yellow Blue mu diyor? Yoksa ben mi yanlış duyuyorum? Evet, gerçekten Yellow Blue diyor. O zaman bu Fenerbahçeli ama atkısı da Beşiktaş renginde. What do? Çok saçma. Edgar çers, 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 ters <laughs> konuşamadım. Ters çevir. Garde. Bre. Yaşlı kadın. Yaşlı kadınlarla dalga geçmeyi bırak lan. Oyun düzelmemiş. Inside Out iki. Ne lan? Bu ne lan? E e e. I'm on vacation. Hamam böyle. Kırmızı Laura. Tam da hayatta kalmaya çalışmayacağım için mutluyum. Crafted. E e e. I'm on vacation. Bu neydi ya? E e e. Şey değil miydi? E e e. Ama bu ne lan? Update. Hay senin update'ine. Bir blokçuyum. E e e. E e saçmalığı. beş dakika oldu. Arkadaşlar bu videoyu e e eğlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için thanks. Bye bye. Yani bu, bu tatil zamanında uzun video çekmeye başladım. Annem aslında beş dakika video çekmeme izin veriyor ama ben delilik yapıp aslında yirmi yedi dakikalık bir video çektim şu an. Bye.